Baba, ben de geleyim.
Hatice kal burada, benim canımı sıkma.
Zühre, Fatoş'la beraber mutfakta kalın siz.
Seher.
Herkes otursun. Herkes otursun dedim. Hepinize yazıklar olsun. Hepinize. Ben kimim? Ha kimim ben? Gözünden sakınarak büyüttüğü üç çocuğun annesiyim. Her türlü zorluğa birlikte göğüs gerdiğim, 30 yıldır aynı yastığa baş koyduğum, çok sevdiğim adamın hayat arkadaşıyım. Gözünü açtığından beri sadece beni görmüş yetim bir adamın ablasıyım. Değil mi? Bu evin hanımıyım. Haksız mıyım? Ben bütün bunların hepsiyim. Ama bir tek şey dışında. Ben katil değilim.
Seher.
Herkes beni dinleyecek. Size sordum değil mi? Ne oluyor dedim. O kadın üzerime yürüdüğünde sordum. Bana katil diye bağırdığında herkes gözümün içine baka baka senden şüphe etmiyoruz dediniz. Sonra ne oldu da bir plan yaptınız bana anlatmadınız.
Biz buna asla inanmadık Seher. Gerçekten bize inanabilirsin.
Madem inanmadınız, madem konduramadınız niye anlatmadın? Biz bir aile değil miyiz? Yoksa ben yanlış mı biliyorum bunu?
Sen nasıl böyle bir suskunluğun ortağı olursun? Anlamıyorum seni. Mehmet, sen niye anlatmadın? Anne bir plan yaptık deseydin ya bana. Çok mu zordu? Zul mü geldi yoksa düşüncen mi değişti?
Anne aslında öyle değil.
Alanur denilen o kadın üzerime yürüdüğünde sustum. Belki de suçu benim üstüme atmaya çalıştı. Ama yine de sustum. Aslı gözümün içine baka baka katil dedi bana. Torununu sen öldürdün dedi. Günahımla, sevabımla bu yaşıma kadar geldim. Evet, bazen yanlış yapmış olabilirim, bazen kalp kırmış olabilirim. Ben de insanım. Ama bilerek, isteyerek kimsenin kılına zarar getirmedim. Bundan korktum ben. Sinirimi tutamamış olabilirim. Bu da normal. Ama kimsenin kılına zarar getirmedim. Buna engel oldum. Hele ki canımın canına, torunuma. İçinizden bunun aksini düşünen varsa, bir an için dahi bile olsa bunu aklından geçirmiş olan varsa ne bana abla desin, ne anne, ne de karım. Asla kendimi bu konuma düşmüş görmüyorum. Asıl düşen sizsiniz.
Mehmet. Ne oluyor?
Sen gelecektin.
Anlamadım.
Sen biliyordun her şeyi. Niye gelmedin lan o eve?
Ne diyorsun Mehmet sen?
Sen yaptın her şeyi.
Abi. Konuş lan! Abi. Söyle ben yaptım de. Konuş.
Abi.
Bırak.
Selçuk.
Selçuk bırak.
Mehmet ne Mehmet.
Sen bu aileden değil misin? Ha? Biz sana dayı dedik. Annem senin kardeşi bildi. Konuş lan. Konuş.
Ya konuşuyor bilmiyorum, bırak.
Mehmet. Yeter.
O gelecekti baba. Annem değil.
Mehmet! Şimdi ne biliyorsan anlat.
Ne anlatayım ya? Ne diyorsunuz siz?
Hakan'ın mahallesine gittiğini biliyoruz. Şimdi ne yaptıysan, ne biliyorsan anlat.
Ya nasıl olur böyle bir şey ben anlamıyorum. Nasıl bu kadar kötü olabilir ya?
Aslı buna şaşırmanı gerçekten anlamıyorum ben de. E başka kim olacaktı?
Yani ben bu kadar ileri gideceğini düşünmemiştim.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Bence aslında bir tuhaflık var. Seher o kadar salak bir kadın değil. Ha böyle bir şey yapıyor. Sonra bir de onların evine gidiyor. Ha şimdi düşününce gerçekten bir tuhaflık var.
Anne ne diyorsun ya sen? Gördüm diyorum ya, gözlerimle gördüm. Kapıdaydı, evin kapısındaydı. Ne bileyim ben niye gitmiş?
Ay hayatım, bu kadar sinsi bir kadın böyle bir oyuna gelebilir mi? Sana aylarca neler yaptı, ruhun duymadı. Kimsenin ruhu duymuyor.
Anne vallahi yeter ya. Ya ne dediğini bil, bir Seher diyorsun, başımın etini yiyorsun. Şimdi kalkmış bir gariplik var diyorsun. Ya kadını gördüm, gözlerimle gördüm. Evin kapısındaydı.
Evet gittim. Bugün olsa gene giderim. Aslı'ya çarpan arabanın onun olduğunu duyunca işin ardını arkasını öğrenmeye gittim. Niye? Çünkü ben de bu ailedenim. Benim ailemden birine zarar verilirse ben bunun peşinden giderim. Anladın mı Mehmet Efendi?
Er ya da geç gerçekler ortaya çıkacak. Bu işin altından sen ya da Hatice çıkarsa, işte o zaman fena olur.